Selamlar arkadaşlar. bir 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 patch'inden sonra Diablo dörtte Barbar ne halde bunu paylaşacağım. Şimdi haberler güzel. Yani Double Swing build'i zaten hala çok güçlü. En güçlü build'lerden ama yani bu Berserk Ripping diye bir aspekti vardı Barbar'ın. Bu çalışmıyordu. Bunun tekrar çalışmasıyla birlikte bunun Berber'de, Berber dediğimizde şu gem, sezon gemlerinden. Bununla sinerjisiyle birlikte Barbar şu an sahalara geri döndü. Yani e, tabii ki yine bir Necro, bir Druid değil ama hani şu Gushing Wounds dediğimiz işte bu kanamaları arttıran bir kritikle birlikte hani gayet güzel oynanıyor. Zaten yani yine tabii ki şey de oynanabilir. Hani Unbridled Rage de oynanabilir. Ama hani bununla gayet güzel oluyor. Hani bununla da oynamadığınızda zaten Fury bayağı rahat ediyor. Hani karakterin şimdiki halini paylaşalım ama dediğim gibi şimdi Barbar'ın bu hasardan sıkıntısı vardı. Özellikle single'da sıkıntı yaşıyordu. Şimdi bu Berserk Rip'i taktığınız zaman, Berber Gemini taktığınız zaman yani artık hangi kombinasyonu yaparsanız yapın Whirlwind'de vurur. Yani Hota'da vurur. Yani Rend'de vurur. Torn'da oynayabilirsiniz. Hepsi oynanabilir durumda. Yani rahat rahat T yüz dönülebiliyor artık yani. Yani bir druid değil ama tekrar söylüyorum. Ama eskiye göre çok iyi durumda. Yani bu halini paylaşacağım dediğim gibi isterseniz bunun Whirlwind'le de deneyin, isterseniz Hota'yla da deneyin, her türlü oluyor yani. Ekipman yine tabi Disobedience'la başlıyoruz. İşte cooldown, Total Armor, Max Life. Burada hani istediğiniz bir skill varsa o da oynanabilir. All Stat da oynanabilir. Dex de oynanabilir. Ama hani ekstra bir işte Raptor vesaire getirilebilir. Ama cooldown, Total Armor, Max Life gayet güzel oluyor. Disobedience'da armor arttıran aspect. Buradan ay ben bu hani Barbar'da bu Iron Skin'den vazgeçmiyorum. Yani muazzam güçlü. Çok uzun zamandır bununla oynuyoruz. O yüzden Iron Warrior aspektiyle oynuyoruz. Iron Skin kullandığımızda unstoppable oluyoruz. Yani bu da yaratıklardan C C yememizi engelliyor. Yine burada Total Armor, Damage Reduction mümkün mertebe. Challenging Shout almışız ama yine başka bir challenge Damage Reduction alınabilir. Fortify varken alınabilir. Daha iyi olur hatta. Ama yani üç, üç Damage Reduction, Total Armor. Hani bu şekilde oynamaya çalışıyoruz chest'i. Eldivende ya ben bunu kullanıyorum ama bu da opsiyonel. Hani bunun yerine işte Edge Master falan da koyulabilir. Ya da işte Lucky Hit Berserk falan da koyulabilir.
Burada önemli olan attack speed, double swing ve işte lucky chance artık, çünkü berberdeki lucky chance şey bug'ını düzelttiler. Lucky hit'ler de çalışıyor. Crit yerine de işte direkt dümdüz crit chance gelebilir. O daha iyi olur yani. Aspect olarak da dediğim gibi yani bu ben bunu kullanıyorum. Hani bu şu ikisi de Weapon Master çünkü. Bunların hani bir hem charge'ını arttırıyor hem de bunlarla attığınız zaman C C şansı var. Stun atıyor. Stunlara da daha çok vuruyoruz yani. Pantolonda Fury ekstra harcadığımız zaman işte Fortify güçlendirme kazanıyoruz. Yine burası da hani Toughness pantolon dediğimiz işte ne kadar çok hasar azaltma o kadar iyi. Başa armor da gelebilir. Hani buradaki neyden vazgeçilebilir? Yani Injure'u da seviyorum ben aslında ama ondan ya da Distant'tan sanırım ya vazgeçilebilir. Distant yerine Armor, Close, Fortify, Injure yapılabilir. Bu aspectlerin bu arada yerleri değişebilir kafanıza göre yani. Burada artık şimdi bu Exploiter kullanıyoruz. Bu da daha fazla C C attığınızda onun süresini uzatıyor. Unstoppable kısmını çoğu zaman kullanamıyoruz. Yani bosslar bile unstoppable değil. Yani yaratığın nasıl biz hani bu şeyleri kullandığımız zaman e, bu skill'leri kullandığımız zaman kafamızda zincir çıkıyorsa yaratığın kafasının üstünde zincir olması lazım Unstoppable ekstra hasarını vurmak için. Ama buradaki C C uzatma bayağı iyi oluyor buradaki Smite'la beraber. Özellik olarak da Injure burada iyi, Movement Speed, Fury Cost Reduction önemli. E, Damage Reduction önemli. Berserk Duration da önemli. Gayet bu yani böyle bir bot gayet güzel olur. Bunun çift yani Evade'i max değil. Evade'i max'lısı ama bu hallisi üç yüz milyon falan, belki daha fazla yani. Ama buna benzer bir şey yapmaya çalışın yani. Gayet iyi oluyor. Silahlar yine aynı. Yani Core, Crit, Vulnerable, Close, S T R, All Stat. Hani en azından iki tane üç tanesinde All Stat olursa Paragon Board'da rahat ettirir. Hani özellikler olarak dediğim gibi Crit, Vulnerable, Core, Close, S T R, All Stat, bunlardan ilk hani dördü olabilir. Aspect olarak Attack Speed kullanıyoruz. Burada da olur, burada da olur. Attack Speed kullanıyoruz burada. Burada aspect olarak Berserk Rip'in dediğim gibi. Burada aspect olarak Limitless Rage kullanıyorum. Bu ikisini yer değiştirenler var. Hani bunu, bunu buraya alan da var vesaire. Hani iki türlüsü de okey yani. Çünkü zaten hasarın çoğu Berserk'le Gem'den geliyor. Yani çok da önemli değil açıkçası.
Bu, bu Limitless Rage'den sonra işte Retribution alıyoruz. Bu da işte stun attığımız zaman yaratıklara çarpanda daha fazla vurmamızı sağlıyor. Amulette yani önemli olan cooldown reduction ve Fury Cost Reduction. Onun haricinde armor ya da işte ekstra bir pasif alınabilir. Ben damage reduction bulmuşum, onu almışım. Ama o opsiyonel. Aspect olarak da Smite kullanıyoruz. Yüzükler yine klasik yüzükler. Yani şöyle olursa daha iyi olur. Crit, Resource, Crit, Vulnerable olursa daha iyi olur. Ben burada işte Crit, Close, Crit, Max Life almışım. Berserk'i deniyorum bu Fury'yi. Yani şey daha iyi. Şu e, normalde kullandığımız shout'ların bağırdığında olan aspect var ya. üç Fury veren, dört Fury. Bunun dörtlüsünü düşürmek tabi zaten zor olabiliyor. Şunu yani bunu kullanabil bu aspect'i kullanabilirsiniz burada. Bu da iyi oluyor ama hani eğer bunun üçlüsünü dörtlüsünü düşüremediyseniz bazen, çünkü bu naz yapabiliyor. Bunu kullanabilirsiniz. Bu da gayet çalışıyor. Özellikle hani maplerde falan hiç sıkıntı çekmiyorsunuz. Hani Lilith'te bile hani böyle bazen çok küçük anlarda sorun oluyor yani. Ki basic attack kullanmıyorum yani. Yani bazen çok böyle şeyse basic attack'a geçebilirim Lilith'te falan ama normalde hiç gerek yok yani. Lilith'te bile bu hali çalışıyor yani. Berserk'te dediğim gibi olur. Olmazsa işte bunun ikilisi Codex'te var zaten. Statlarını söyledik. Burada zaten klasik. İşte çift bağırdığımız zaman bunların birbirinin kullanılışı. Bir tanesini kullanmıyoruz. Warcry olanını kullanmıyoruz. Bu çünkü Unstoppable veriyor. Bu Damage Reduction veriyor. Ona gerek yok yani. Skill'leri gösterelim. Lunging Strike var ama hani burada hangisine verdiğiniz önemli değil. Ben çünkü dediğim gibi basic attack kullanmıyorum. Double Swing. Yani bu tarafı da olur, bu tarafı da olur. Eğer hani ben Berserk'i hani uzatmakta sıkıntı yaşıyorum diyorsanız hani Double Swing'in bu tarafı olabilir. Çok daha rahat oluyor. Berserk sürekli açık oluyor. Ama zaten işte şeyle, Steel Grasp'le çoğu zaman işte Berserk Duration'la zaten sustainleyebiliyorsunuz ama dediğim gibi bu tarafı da kullanabilirsiniz Berserk'i uzatmak için. Rallying Cry kullanıyoruz. İki tane can almışız. İşte Challenging Shout var. Shout'ları uzatıyoruz. Heal alıyoruz. Shout'lardan işte damage, hasar azaltıyoruz. Vuran düşmanların hasarını azaltıyoruz. Burada yüzde on iki damage reduction geldi Berserk'te. Çünkü Berserk olmak zorundayız çoğu zaman Berserk Rip'i kullanmak için. O yüzden burası şu an mantıklı. Bu yüzde dokuz ile on ikiye çıktı, gayet güzel. Şu an buradan da ekstra Fury rejenerasyon alıyoruz. Buradan Movement Speed alıyoruz. Bunu her barbar build'inde kullanıyorum ben mutlaka. Hareket etmek önemli çünkü hızlı bir şekilde. Burayı çıkarttık. Buraya gerek yok şu an. Yani daha iyi oluyor tabii ama yani şu anki bu hali iyi yani. Pit Fighter alıyoruz.
Thick Skin üzerine counter offensive alıyoruz. Steel Grasp alıyoruz. Hem vulnerable hem berserking alıyoruz buradan, muazzam. Hem de yani konfor sağlıyor fightların içinde. Yine Wallop ve Concussion, işte Temper Fury ve Invigorating ile bitiriyoruz. Yani buraları opsiyonel. Hani buradaki şu Imposing Presence ile şuralar opsiyonel. Hani burayı falan da alabilirsiniz. Hani şart değil. Gushing Wounds'la oynuyorum ama hepsini deneyin. Yani Unbearable Rage'i de deneyin, Unconstrained'i de deneyin. Özellikle ekipmanınız, hani resource jenerasyonunuz falan oturduysa hepsini deneyin. Ama bunun arada attığı critler falan muazzam oluyor yani. Ama hepsini deneyin. Hepsi güzel. Hepsi çalışıyor. Expertise'de balta kullanıyoruz. Paragon'da yine başlangıçta exploit var. İkinci tahtada Weapon Master ve Martial kullanıyoruz. Üçüncü tahtada Decimator ve Imbiber kullanıyoruz. Şöyle yavaşça göstereyim de buradan bakarak yapacak arkadaşlar olur. Dördüncü tahtada Warbringer ve Territorial. Beşinci tahtada Rat kullanıyoruz. Bonebreaker tahta ve Rat kullanıyoruz. Altıncı tahtada Flawless Technique ve Disembowel kullanıyoruz. Çünkü artık bleed atıyoruz. Şimdi burada biraz şeye bakındım. Bir tane Blood Rage mi öyle bir şey var. Bir tahta var aslında. Oradan da Berserk zamanı alınabiliyor ama hani bu versiyonu bayağı mantıklı gibi gözüküyor. Hem defansif hem ofansif açıdan. Hani şöyle hızlıca yine bir map göstereyim. Burada pot disable var. Şuradan gidelim. Oynanış biçiminde. Yani yüksek dungeonlarda armor potunu kullanabilirsiniz. Life potunu kullanabilirsiniz. Attack speed potu çok güzel. Mesela şu, çünkü yani build attack speed'den çok besleniyor. O da güzel. Yani durumunuza bağlı. Biraz daha defansa ihtiyacınız varsa eğer zırh potu, eğer biraz daha ofansa ihtiyacınız varsa attack speed potunu alabilirsiniz. Attack speed potu dediğimde bu. İşte can potu var otuzluk. Bir de normal beyaz biliyorsunuz. İşte dokuz yüz armor veren var. O da çok iyi yani. Şuraya armor gelirse dokuz K'ların üstüne çıkıyor. O armor potuyla on K'ları falan yakalıyorsunuz. Disobedience'la on üç K'lara, on dört K'lara kadar çıkılabiliyor. Bayağı iyi yani. Armor daha iyi olur. Yaratıkları çektik. Fury bastık. Ondan sonra zaten patlayıp ölüyorlar yani. Çektik. Büyük bir yaratık varsa hani bunu bu şekilde şu Rupture patlatıp hani hem oradan attack speed alabilirsiniz.
Yani gayet konforlu, rahat bir oyun yapısı var yani. Şu şeyi çekmenin de çok büyük avantajı var. Ki smite'ımız bizim şu an kırk beşlik. Eğer altmışlığa çıkarsa zaten bayılttığımız, yere düşürdüğümüz kalkamıyor doğru düzgün yani. Bu o smite sayesinde, smite'ı ben dün denedim. Normalde yani çok mantıklı gelmiyor bana. Yeterince C C'miz var diye. Ama buradan bunu bu şekilde crowd control duration aldığınız zaman, yani C C'leri uzattığınız zaman, hani buradan da yirmi var. Buradan da altmış gelecek. Şu an kırk beş var. Ya yaratığı stunladığınızda ya da yere düşürdüğünüzde bakın hem stunladık hem yere düşürdük. Bayağı o fark ediyor yani. O yüzden çok iyi defansif anlamda size şey sağlıyor. Çektik, bıçakladık. Zaten attack speed geliyor. E, rahat. Çok rahat, çok profesyonel. Dediğim gibi bu kanama var. Hani bütün dungeon'ı göstermek istemiyorum. Hani Twitch'teki yayın tekrarlarından bakabilirsiniz. Ara ara yüz dungeon'ların temizlenmelerini atıyorum. Patch'ten önceki haliyle bile T yüzde yani temizlik yapmıştık bu build'le. Yani bu haliyle çok daha rahat yani. Dediğim gibi yani bu Berserk Ripping ve Berber Gem'iniz varsa eğer, yani isterseniz Whirlwind'e çevirin, isterseniz işte Hammer of Ancient'la oynayın. Yani şu an zaten hasarı bu ikisi atıyor. O yüzden hani bunlar hani konfor. Şimdi ben niye bunu kullanıyorum? Hani zaten çok fury yaratabiliyoruz. Daha hızlı farm yapmak istesem daha ya da ne bileyim bir belli, belli bir dungeon'ı, kalabalık gördüğüm dungeon'ı yapsam o zaman Whirlwind'le yaparım. Çok daha iyi, çok daha keyifli olur. Whirlwind de aynı hasarı çıkarıyor yani. Bundan sonra işte sanırım yani Barbar'ın denenebilir artık. Charge build'ini deneyebiliriz bir de. Ama yani dediğim gibi zaten hasarı atacak olan Berserk Ripping şu an için. Umarım diğer skill'lere biraz daha buff gelir ama en azından çalışıyor eskisine göre. Bu saatten sonra sanırım dediğim gibi artık e, Druid'e geçerim. Druid'in build'lerinden biraz daha paylaşırım. on sekizinde zaten Path of Exile başlıyor. on sekizinde Path of Exile liginden yeni videolar gelecek. Sert bir başlangıç yaparız muhtemelen. Ondan sonra işte yaklaşık dört hafta falan sürer tahminim. Lig yani üç ay sürüyor Poe'nin ligleri de işte dört haftada falan bitiririz orayı da yani. Ondan sonra Eylül ayı hareketli yani Lost Ark falan var deniliyor. İşte yani bakalım bir sürü şey var. Ee, yine Diablo'da tabii ki değişiklikler olursa orada da gözümüz olacak ama şimdilik durum böyle. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Twitch yayınlarında ya da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.